Yemin ederim, bak ben bunu samimi söylüyorum. Hepimizin yaptıkları bazı hatalar, günahlar ve masiyetler, eğer anamıza babamıza karşı yapmış olsaydık, ömür boyu o anne ve baba bizi affetmezdi. Fakat tek bir samimiyetle, tek bir samimiyetle Allah'a karşı samimi olsan, değil anne babaya yaptığın o bir tane kötülük, onun gibi milyarlarca kötülük ve yanlış şeyler yapmışsan dahi ALLAH-U Zülcelal seni affediyor. ALLAH-U Zülcelal kendi kullarını çok seviyor. Bir ana gibi değil, bir baba gibi değil, bir eş gibi değil, bir evlat gibi değil. Bak bir insan bazen böyle gidip yalvarıyorsa ya onu affet, bir hata yaptı. Affeder miyim ben? Bir sefer bana karşı böyle böyle yapmış. Ama Allah öyle değil. Biz Rabbimizi tanısaydık var ya, aa, şu anda ben sizinle konuşmadan yüzümü kıbleye verecektim. Şu alnımı, şu burnumu, şu ellerimi, ayaklarımı secdeye yere bırakacaktım. Ölünceye kadar ben o secdeden kalkmazdım. Allah'a yemin ederim, eğer gerçek anlamda o büyük Rabbimizi tanımış olsaydık böyle yapardık. Onu tanımıyoruz. Ben sürekli söylüyorum. Allah'ı tanımış olsak, gerçek anlamda Allah-u Zülcelal'ın bizde istediği o büyük Rab, o Allahu Ekber lafzı şu anda perde kulağımızdan kalksa, bütün kainattaki zerreler hepsi Allah, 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 Allahu Ekber diyor. Zannediyorsunuz ki böyle bu kainat başıboştur. Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor. Yerde ve gökte, yerde ve gökte ve onların içinde olan her şey Allah'ın tesbihiyle meşguldurlar. Büyük küçük, gözle görünen görünmeyen, bütün zerralar Allah, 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 Allah diyor. Oh, Allah Celle bize akıl vermiş, düşünce vermiş, ayak vermiş, el vermiş, kalp vermiş, ruh vermiş, her şey vermiş. Ama o hayvanlar gibi dahi Allah'ı tanımıyoruz. Haşa o hayvanlar gibi Allah'ı zikretmiyoruz. O hayvanlar gibi, o bitkiler gibi, çiçekler gibi, o çöpler gibi Allah-u Zülcelal'ın zikrinden meşgul olmuyoruz.
Bak ALLAH-U ZULCELAL bizi sevmeseydi tevbe kapısını kapatırdı. Günah işledi, ben onu affetmem. Bitti. Bu adam beni tanıyor, ne kadar büyük bir Rab olduğumu. O buna rağmen bana karşı geliyor. Günah işliyor. Ona af yok. Öyle demiyor. Şu anda sen kendi kalbinden geçirsen dahi desen ya Rabbi vallahi ben çok yaramazlık yaptım sana karşı. Ben iyi değilim ya Rabbi. Ben nankörüm ya Rabbi. Ben acizim, buna rağmen sana karşı günah işliyorum. O samimiyetini daha diline dökmeden ALLAH-U ZULCELAL bütün melekleri şahit gösteriyor. Diyor bak benim kulum tevbe için hazırlanmış durumda. Diline döktüğü zaman, kalbinden geçirdiği zaman siz de şahit olun. Ben o kulumun bütün günahlarını affettim.